Yeden sonra Binbir Gece asıl senaryo da geldi beraber yani. Bergüzar'a koçluk yaptım. O da ilk başrolüdür Bergüzar'ın. Onunla çok çalışkan bir kızdı üstelik.
Senaryo grameri de galiba sizdeydi, değil mi?
Senaryoda Ayfer Tunç'la da çalışıyorduk. İşte burada eksik sahnesi var. Burada bilmem ne var yani koçluk öyledir.
Doğru. Peki ben bir şey okudum, çok güldüm ona ya. Şey, bir röportajınızda okumuştum çok önceden. Tiyatrocular geldiği zaman iki misli para istiyorum.
Ha, ama o kimin, o kimin biliyor musun nereden öğrendim onu? Stradivarius diye bir kemancı var.
Evet.
Şimdi buna gelmiş biri işte. Ben bundan ders aldım, bundan ders aldım, bundan ders aldım. Hiç kendi yöntemine uymayan dersler almış. Tam tersi. <laughs> Anlıyorsun? Do, do, dinlemiş dinlemiş. Sonunda demiş ki ben senden çift para alacağım. Neden efendim demiş, bu kadar okudum filan. Onları unutturacağım, yenilerini öğreteceğim.
<laughs> Ben öğreteceğim. <laughs> O da çift mesai değil mi?
Aa ya.
Çok güzel.
Ama
Bayağı da ünlüler geçti teknenizden.
evet, eksik olmasınlar, çalışkanlar çok iyi oldu. Tolga Han öyle, Bergüzar öyle, evet, evet.
Hepsi de başarılı oldu, star oldular. Çağatay Ulusoy da var.
Çağatay, ondan sonra Hazal.
Hazal Kaya.
Hazal da küçücüktü. Buna şey nasıl bulacaklar erkek? Böyle bıdık bıdık minyon bir tip. Ama çalışmak ve iyi oyuncu olmak ne derseniz deyin işe yarıyor.
Yarıyor, evet, çalışmak.
Bu da senin için.
Emir, sana söylemem gereken bir şey var. Emir ben...
Aç gözünü.
Emir.
Eski Türkçe not almak için çok iyiydi.
Ha.
Evet, Atatürk de öyle. Eski Türkçe yazar, bizim Muhsin Ertuğrul öyle, bizim şehir tiyatrosundaki...
Sağdan sola.
Tabii steno oluyordu. O zaman bilgisayar bilmem ne yok ki.
Ha. Daktilo var.
Çünkü öyle bir şey ki o eski yazar ve biz de hani öğrenelim dedik. Çok dinamik bir e, yazım şekli. Bir nokta aşağı indiği zaman bütün cümle değişiyor. E düşün not alırken sen, steno yani. Onun için onlar öyle. Ne buldum biliyor musun? Muhsin Hoca'nın Hamlet tercümesi.
Şaka.
Evet. Niye tercümeyi? Ben Hamlet oynarken bir şeyler veriyordu bana, sonra alıyordu geri. Buryan tercüme etti ya, haklarını onun ailesi alsın diye vermiyordu kendininki.
Evet. Aa.
Yoksa ne para kırardı. Kaç Hamlet oynadı.
Değil mi?
Tabii. Sırf o parası onu buldu. Eski Türkçe şimdi yeni Türkçesini yapıp Şeyde hem bir eğitim kuruyorum. E, belediye, e, Bakırköy Belediyesi'nde hem bir eğitim yapacağız, hem eğitimden bir Muhsin Hoca'nın Türkçesinde Hamlet'i çıkaracağız gençlerle.
Hem de sahnede oy. Ay çok güzel.
Bir, evet, şimdi iki Nisan'da da tek kişilik bir oyun var Cihan.
Bu yaza doğru mu?
Bir kız var orada. Eski kurucularından, çünkü Taner Barlas'la sonra Zeliha kurdu orayı. Taner Barlas da bizim Lelit Cece'den talebemiz. Onlar kurucular, o zamandan beri olan bir hanım var böyle zaten Zehra Hepşiroğlu'nun e, gerçek bir hikaye, kadın olayı. Yani yabancılaşmış, şizofren olmuş Lena iken, yani Rusken e, birden Türkleşiyor, başörtüsünü takıyor, onlar gibi oluyor. Çocuk doğuruyor kocasına ama hep kocasında şeyi kıskanıyor. İlk Lena iken, burada da Leyla. Ve gerçek bir hikaye bu ve tımarhanede.
Ya.
Onu koyuyorum şimdi.
Lena'yı mı kıskanıyor Leyla?
Ha kendi ne yani Rusya'daki.
İlk benliğini kıskanıyor.
E, e, ilk, ha ilk benliğim güzeldi. Anladım güzel. Böyle işte. Onu çalışıyorum.
Güzelmiş. Gidelim ona. Bakırköy Belediye Tiyatrosu'na mı?
İnşallah size davet ederim size.
Nisan'da mı başlıyor?
iki Nisan'da açılış yapacağım.
Siz mi koyuyorsunuz oyunu?
Evet.
Of.
Ama çok çalışkan bir oyuncum var.
Gidiyoruz.
Evet.
Peki yoruldu mu Ayla Algan hiç?
Yok, yorulmadım. Mesela şimdi son düşünüyorum. Herkes bir kitap yazıyor, kitap yazıyor diyor anıları.
Hı, anılarım anılarım bir şeyler.
Şimdi anılarımı yazsam benim bütün hayatım, müfredatım ve anılarım o kadar iç içe ki. Yani özel hayatımı sıralarken çıkarttığım müfredatlar, işte bu yaratıcı drama gibi, e, Talvar Tiyatro Araştırma Laboratuvarı Beklan başladı.
Hmm. L C C.
Erol Kerse, El Sisi Haldun Taner vardı filan. E, Almanya'daki tiyatro var mesela.
Aa doğru, o da var.
Şabü'nün yardımıyla dört yıl Tuncel Kurtiz, Şener Şen geldi yardıma bize. Ondan sonra Ergüder Yoldaş modern bir oratoryo yaptık orada işçiler için. Sonra kim vardı? Dilek vardı. Yani bir sürü insan geldi bize yardım orada. Toron vardı sonra, artık biz dayanamadık.
Karaca.
Gittik. <laughs> Çünkü az para alıyorduk orada. Anca oradaki yaşama. E buradaki evini kapatamıyorsun.
E doğru.
Anca dört sene dayanabildik.
Amerika'dan film teklifi geldi.
O Amerika'dayken, okuldayken.
Onu okuldayken.
Şimdi Actor Studio'nun şeyi, hmm, yöntemi çok hayattaki gibi oynaydı. Halbuki o sırada Yale Üniversitesi ki Haldun Dormen oradan işte şeyden oradan olanlar daha eksklamasyonu.
Kolombiya. Evet, Engin Cezzar falan da değil mi?
Hele Fransız tiyatrosu evet daha oyun kurmak filan gibi. Bizim Actor Studio öyle değildi. İstiyorsan sırtını dön, böyle konuş. Sana ne?
Yeter ki hayatın içindeki gibi ol.
Ben o seyirciye derdi ki hocam ben müsaade ettim, seyredin beni.
Ama hiçbir zaman böyle seyircisin, ben de bunu yapayım sen de gör beni diye bir şey yoktu orada. Onun için o sinemaya çok iyi oldu.
Doğru.
Anladım. Marlon Brando oradan çıkma. Marilyn Monroe, James Dean, Paul Newman, o bizim devremizdeydi. Paul Newman'la John Woodward. Sonra flört ettiler, evlendiler.
Al Pacino'lar falan.
Onlar bizden sonra. Biz elli yedi çocuğu. Gerçek e, hocalarla okuduk biz. Elia Kazan, Joshua Logan, şey, e, Lee Strasberg, hocalarımız onlardı.
Ya Elia Kazan. Lee.
Bir de şey hocamız vardı, diksiyon. Missus Klup.
O film teklifi Marlon Brando şey demiş. Hangi şirketi? Ee, Columbia Pictures.
Evet.
O geldiğinde benim işte e, hayatımı sahip oluyor.
Hayır, ben ben zannettim ki bir kere oynayacağım. E çok iyi, biz saklıyız. Annemin babam bilmiyor ki. Biz iş yapıyoruz zannediyorlar orada. Biz e, işten de çıktı beklen, aylığı da kalmadı fabrikadan.
Kız filoloji okuyor zannediyorlar orada.
Union Carbide'dan. Kaldık mı mecburuz çalışmaya. Ondan sonra o gelince, aa neyi dedim, bu üç bin dolar haftada mı veriyorlar falan. Çok iyi para bizim için. Aa meğerse Hollywood'a gideceksin. Orada oturacaksın ve sekiz senelik kontrat çıkardılar.
Sekiz.
İyi ki de imzalamadım. Çünkü ne oynatacağını bilmiyor. Sonra benim hayatımda gene Fransa'da oyun oynuyordum. Ölü Canları, Mehmet Ulusoy'un tiyatrosunda, bir de Nasyonel Tiyatro'da, devlet, onların devlet tiyatrosunda Belmondo ile bir film çıktı. Gittim. Bayan Ostrich diye de bu Jean Moreau'nun şeyin menajeri kadın gelip seyretmiş beni oyunda. Bir Rus kadın oynuyordum. Garabuçka diye. Rus zannettiler <laughs> beni. Aksan yapıyorum. Dolayısıyla e, senaryoya bakayım dedim. Baktım Türkiye nasıl kötü gösteriyor.
Evet, uyuşturucuyla ilgili film.
Uyuşturucu. Ve o zaman da Bülent Ecevit'in e, dünyaya biz sadece e, farmakoloji kullanıyoruz dediği bir devrede sen kalk, benim rolüm çok iyi.
Ecevit. Farmakolojik olarak kullanıyoruz.